Merhabalar arkadaşlar. Birinci soruya bakalım. Birinci soruda bir fındık işleme fabrikasında fındıklar çap uzunluklarına göre ayrıldıktan sonra kuru yemiş, parça fındık veya fındık ezmesi yapılmak üzere paketlenmekte. Aşağıda fındıkların çaplarına göre ayıran üç kademeli elek sistemi vardır. Bu üç kademeli elek sisteminde eleklerin birincisi on iki diyor. Bunların hepsinin karesini alacağız çünkü hepsi kök şeklinde verilmiş bize. on bir kök yüz yirmi bir, dokuz kök seksen bir olarak yazdık. Fındıkların çaplarını da karelerini e, kök içerisine alacağız. Şu dışındaki sayıları. dört kere otuz dört yüz otuz altı yapıyor. Şöyle kök içinde yüz otuz altı yazalım şöyle yan tarafına. dört kök beş kök seksen yapıyor. on altı çarpı beşten. yüz on dokuz zaten kök içinde. yedi kök üç ise kırk dokuz çarpı üçten yüz kırk yedi yapar bu da. Şurası da kök yüz yirmi beş yapıyor. Yukarıdan bırakıldığında yüz kırk dörtten hangisi geçebilir sadece? Ee, büyük olan yüz kırk dörtten büyük hangisi geçemez lazım? Şu geçemez. Şurada yüz kırk yedi kalır. Birinci elekte. Aşağı diğer dördü geçti. Ee, bu dörtten hangileri yüz yirmi birden büyük? yüz yirmi beş büyük ve yüz otuz altı büyük. yüz yirmi beş ve yüz otuz altı da burada kaldı. Sonra aşağı indik. Ee, seksen birden büyük olan yüz doksan, yüz on dokuz var şurada. Şunu yazmamıştık. yüz on dokuz. Bu da burada kalıyor. Diğerleri en aşağı iniyor. seksen aşağı iniyor. Bu durumda birinci elekte bir tane, ikinci elekte iki tane, üçüncü elekte ise bir tane fındık kaldı. Doğru cevabımız Denizli oldu. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda bir manav üç hafta boyunca çilek, elma ve karpuz satmıştır. Aşağıda verilen birinci grafikte manavın üç hafta boyunca sattığı ürünlerin kütleleri, ikinci grafikte ise bu ürünlerin alış ve satış fiyatlarının haftalara göre dağılımı gösterilmiştir. Burada bir birleşik grafik var ikincide. Yani aslında iki tane sütun grafiği var. Alt taraf ayrı bir grafik gibi düşünebilirsiniz. Ee, mesela çileğin alışı iki liradan olmuş. Birinci hafta çileğin alışı iki lira, satışı dört lira. O zaman çilekten ben iki lira kar ediyorum kilogramda birinci hafta. Diğer grafikten bakıyorum ne kadar satmışım birinci hafta. Şuradan birinci hafta ve kilograma bakıyorum. yedi yüz kilogram satmışım. iki çarpı yedi yüzden burası ne yapıyor? bin dört yüz lira kar etmişim. Sadece çilekten bu. Bu e, birinci haftaya ait kar. Bunların hepsini üç hafta aynı şekilde yapacağım. Yani buradaki kilogramla buradaki karları çarpacağım. Daha sonra toplayacağım. Topladığımızda çilekten toplam üç bin iki yüz lira kar elde ediyorum. Elmadan iki bin lira kar elde ediyorum.
Karpuzdan ise iki bin sekiz yüz lira kar elde ediyorum. Bunların toplamı sekiz bin lira yapıyor. Bize neyi sormuştu? üç hafta sonunda elde ettiği karın yüzde kaçı çilektendir diyor. Yani sekiz binde ne kadardı çilekten toplam kar? üç bin iki yüzdü. sekiz binde üç bin iki yüz sadeleştirdiğim zaman şöyle bir sıfır gitsin. İkinci sıfır silmeyelim. dört, sekize böldüm payı paydayı yüzde kırk yaptı. Doğru cevabımız Bursa oldu. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıda şekilde her birinin uzunluğu kök dört yüz elli santimetre olan A model fırçalar verilmiştir. Kök dört yüz elli nedir? iki yüz yirmi beş çarpı ikiden yani on beş kök ikidir. Şurası da on beş kök iki olacak. Yani buranın toplamı otuz kök iki olacak. İkisinin toplamı. Devam edelim. B model fırça ile soldaki A model fırçanın saplarının uç uca ucu ve C model fırça ile sağdaki A model fırçanın uçları üstte görüldüğü gibi aynı hizada. B model fırçanın uzunluğu on dört kök iki ise C model fırçanın uzunluğu kök iki yüz seksen sekiz santim olduğuna göre bu iki fırça arasındaki mesafeyi şurayı sormuş. Burası on dört kök iki, şurası da yüz kırk dört çarpı ikiden on iki kök ikidir. Toplamları ne yapar bunların ikisinin toplamı? yirmi altı kök iki yapar. Tamamı otuz kök iki idi. Çıkardığımızda şuraya dört kök iki kalır. Bunu da kök içine atarsam on altı çarpı ikiden kök otuz iki yapar. Doğru cevabım Ceyhan olur. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıda birinci şekilde verilen yivli kısmı on santimetreden uzun ve kırk gram kütlesindeki boş civataya iki ayrı marka somunlar boşluk kalmayacak şekilde takılıyor. İkinci şekilde kullanılan A marka somunların genişliği altı milimetre, kütlesi iki gram. Üçüncü şekilde kullanılan B marka somunların genişliği sekiz milimetre ve kütlesi üç gramdır. Her iki durumda somunlar civatanın ucu ile hizalana kadar yerleştirildiğine göre üçüncü şekildeki civata somunların toplam kütlesi ikinci şekildeki civata somunların toplam kütlesinden en az kaç gram fazladır diyor. Ee, hem altı milimle hem sekiz milimle bu on santimlik alanı tamamlıyorsam şurası yüz milimdir. Yazalım hemen. O zaman altı ve sekizin ortak katıdır. Burası yirmi dört milim. yirmi dördün yüze yakın katı nedir? beş kere yirmi dört yüz yirmi yapar. dört kere doksan altı. Evet. Demek ki burası yüz yirmi milimmiş. Yivli kısım. Peki bundan ne kadar sığacak? yüz yirmiyi altıya böldüm. yirmi tane bu civattan gelecek. Sonra yüz yirmiyi sekize böldüm. on beş tane de buraya sığacak. Arada kaç tane civata farklı? Somun farklı. Ee, beş somun fark olacak. Her bir somun arasındaki fark ne kadar? bir gram. O zaman aradaki fark da beş çarpı birden beş olacak. Doğru cevabımız Bursa.
Beşinci soruya bakalım. Yukarıdaki terazilerde tartılan reçel kavanozlarından çeşidi aynı olanların kütleleri eşittir diyor. Terazilerin göstergelerinde kütlelerin gram cinsinden değerleri üslü biçimde çözümlendiğine göre ayva reçeli kavanozların her birinin kütlesi kaç gramdır? Çileğin kütlesini hemen şu alttaki çözümlemeden buluyoruz. üç yüz kırk virgül şöyle üç yüz kırk virgül dört gram. Ee, burada üçünün kütlesi bin yirmi virgül kırk sekiz geliyor. bin yirmi virgül kırk sekizden üç yüz yirmi gram, üç yüz kırk virgül dört gramı çıkartıyorum. Şurayı kırk olarak düşünebiliriz. altı yüz seksen virgül sıfır sekiz geliyor. Hangisi bu? İki tane ayva reçelinin kütlesi. ikiye böldüm ben bunu. Ne gelecek? üç yüz kırk virgül sıfır bir geliyor. sıfır dört geliyor pardon. Bize bir ayva reçelini sormuştu zaten. Ne bulduk? üç yüz kırk virgül sıfır dört gram bulduk. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Altıncı soruya bakalım. Aşağıda tablo birde dokuz adet sayı verilmiş. Tablo ikide ise bu sayılara ait oldukları sayı kümelerine göre hangi renge boyanacakları verilmiş. Üstte de gördüğünüz gibi bir renk, e, renklerin üste geldiğinde hangi renk alacağı renk karışımlarını vermiş. Eğer bir sayı birden fazla kümenin elemanı ise her bir kümenin rengine ayrı ayrı boyanacaktır demiş. Buna göre tablo bir boyandığında e, hangisi elde edilir diyor. Bakalım şimdi. E, eksi bir bölü üçün karesi şu çift olduğundan üstü burası pozitif olacak. bir bölü üçün karesi bir bölü üç olacak. Yani buradan rasyonel sayı gelecek sadece. Tam sayı olmayacak. Şöyle R yapalım. üçün küpü kök yirmi yedi çıkamaz. Bu irrasyoneldir. Şöyle i yapalım. Ee, sonra bir bölü iki üzeri eksi altı ters çevirdiğimiz zaman iki üzeri altı olacak. iki üzeri altı kök dışına iki üzeri üç olarak çıkar. Tam sayıdır. Tabi her tam sayı bir de rasyonel sayı olduğundan artı bir de rasyonel sayı yazalım. Kök on iki kırk sekiz, e, şu ikisi çarpıldığında kök içerisinde yirmi dördün karesi olacak. Bu yirmi dört olacak. Yani tam sayı olacak. Tam sayı rasyoneldir. Şöyle ikisini birden yazdık. Eksi kök bir bölü dördün eksi eksi olduğu için artı olacak bu. Kök bir bölü dört ise bir bölü iki olacak. O da rasyonel. Sadece rasyonel diyoruz. Eksi kök iki yüz elli. Tam kare olmadığı için irrasyoneldir bu. Eksi kök yirmi beş bölü dört karesini aldığımızda şu kare kökü götürecek, eksiyle götürecek. yirmi beş bölü dört olarak e, yani bir rasyonel sayı olacak sadece bu. Eksi kök ikinin küpü bu irrasyonel olacak.
Eksi kök içerisinde eksi bir bölü altının eksi ikinci kuvveti. Bu negatifler çok kafanızı karıştırmasın. Şu ters çevirdiği zaman altı olacak. Çift olduğu için artı olacak. Yani altının karesinin kökü gibi. Buradan altı gelecek sadece. Bu da bir tam sayı olacak. Aynı zamanda tam sayı rasyonel sayı olacak. Tam sayı ve rasyonel sayının olduğu yer ikisi birleştiği için turuncu olacak. Yani şurası, şurası ve şurası turuncu olması gerekiyor. Ayrıca sadece rasyonel olduğu yerler kırmızı. Şurası kırmızı, şurası kırmızı, burası kırmızı oluyor. Bu durum A şıkkında mevcut. Doğru cevabımız A. Yedinci soruya bakalım. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs hastalığı bir test ile tespit edilmektedir. Bu test sonucunda negatif çıkan hastalara virüs bulaşmadığı, pozitif çıkan hastalara virüs bulaştığı tespit edildikten sonra gerekli önlemler alınmaktadır. Burada iki grafik var. Birisi test yapılan hasta sayısı, kadın ve erkek olarak ayrılmış. Diğeri ise test sonucu pozitif çıkan hasta dağılımı göstermiş daire grafiğiyle. Test sonucu pozitif çıkan bin seksen hasta olduğuna göre test sonucu negatif çıkan hastaların sayısının en fazla olduğu yaş aralığı hangisidir diyor. Şimdi şöyle e, nasıl bulacağımızı göstereyim. Mesela kırk kırk dokuz arası otuz derecelik daire dilimi denk gelmiş. Yani üç yüz altmışta otuz pozitif çıkanların bin seksen kişinin üç yüz altmışta otuzu kırk kırk dokuz arasındaymış. Hemen ne yapıyoruz? bin seksene çarpıyoruz bunu. Şöyle sadeleştirdiğimizde burada üç kaldı. üç kere otuz doksan. doksan tane bu yaş aralığında pozitif vaka var. Toplam kişi sayısına burada bakacağız. beş yüz erkek, şuradan da üç yüz kadın. Toplam sekiz yüz hasta var burada. sekiz yüzden doksan çıkaracağız. yedi yüz on negatif var. Aynı şekilde diğerlerini de bulup yaptığımda elli elli dokuz yaşta beş yüz, altmış altmış dokuz yaşta iki yüz on ve yetmiş yetmiş dokuz yaşta ise iki yüz altmış negatif vaka var. Bu durumda en fazla olan kırk kırk dokuzda Bursa şıkkı oluyor cevabı. sekizinci soruya bakalım. Ayşe Hanım ve eşi Ahmet Bey bir mahallenin limanında buluşmak üzere anlaşmış. Aşağıdaki haritada Ayşe Hanım'ın bulunduğu A noktası şurası, A noktasından başlıyorlar ve B'ye gelmeye çalışıyorlar. Neyi sormuş bize? Buna göre Ayşe Hanım geçtiği bir yoldan tekrar geçmek üzere B noktasına en fazla kaç metre yürüyerek ulaşabilir demiş. Ee, en fazla dediği için şöyle dolaştıracağız biraz. Şöyle S şeklinde veya işte yılan gibi girintili çıkıntılı olsun ki daha fazla gitsin. Ee, şunları bir açalım. Kök iki bin yirmi kök beş olacak. Buradan Şu iki kök beşi ve şuradaki kök beşi çıkarırsam şurayı on altı kök beş bulurum. dört bin beş yüz otuz kök beş yapar. Buradan da yine iki kök beş çıkarırsam şurayı yirmi sekiz kök beş bulurum. Şuradaki mesafe de yirmi sekiz kök beş olur. Toplayalım bunların hepsini. iki, otuz, altmış, altmış, seksen sekiz kök beş, seksen sekiz, yüz dört kök beş yaptı. Bir de şuradaki iki kök beş var. Onu da ekleyelim. Şuradaki. Hepsinin toplamı yüz kök yüz altı kök beş yapıyor. Doğru cevabımız Ceyhan. Dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıda iki eş altıgen dik prizmanın açılımı verilmiştir. Bu iki altıgen prizma yazılı ve renkli kısımları dışta kalacak biçimde katlandıktan sonra biri ön şeritte, diğeri arka şeritte olacak şekilde iki şerit üzerinde ok yönlerinde devrilerek birbirine doğru hareket ettirilecek. İlk konumları yukarıdaki gibi olan prizmalardan bir tabanı mavi olan prizma beş kez, yani şu beş kez gidecek. Diğeri ise e, zemine temas eden üçgenin içinde kök beş yazılı olan ve bir tabanı kırmızı olan prizma dört kez devrilecek. Şu dört kez gidecek. Bu beş kez gittiği zaman ne olacak? E, şu tabanı düşünün. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sayımız bu. O zaman kök elli taban üzerine kurulacak. Kök elliden sonra ne gelecek? Sol tarafına e, kök elliye doğru geldik. Yukarı doğru çıkacak. kırk sekiz burada olur. Kök on sekiz burada olur. Peki diğer diğeri de dört kez devrildiğinde sol tarafa doğru bir, iki, üç, dört, kök üç burada olacak. Kök beş ve kök altı da burada olacak. Yani şöyle kök beş, kök altı ve kök üç gelecek sıralama. Üst üste çakışan burada baktığımda kök beş ile kök on sekiz var. Kök beş çarpı kök on sekiz kök doksan yapıyor. O da üç kök on yapıyor. Şıklara baktığımda üç kök onu Ceyhan şıkkında görüyorum. Doğru cevabımız C oluyor. onuncu soruya bakalım. Bir kasede yirmi dört tane portakallı, on dokuz tane elmalı şeker var. Bu kaseden ondan fazla şeker alındığında kalan şekerlerden rastgele alınan birinin portakallı olma olasılığı üç bölü beş oluyor. Ee, ve bizden ne soruyor? Kaseden alınan elmalı şeker sayısı en az kaçtır diyor. En az dediği için e, alabildiğim en fazla sayı, e, ondan fazla en az sayı alacağım. Ona en yakın sayı alacağım. yedi ile çarpsak yedi kere beş otuz beş. E, toplam kaç tane şeker var şu an? kırk üç tane var.
ondan az olacak. yedi olmaz. altı ile çarparsak on sekiz bölü otuz olur olasılığımız. otuz tane şeker kalması için on üç şeker alınması gerekiyor. Mantıklı. ondan fazla ve en yakın on üç var. Bu durumda on sekiz tane portakallı şekerin kaldığını görüyoruz. Demek ki altı tane portakallı şeker alınmış. on üçü tamamlamak için de demek ki yedi tanesi de elmalıymış. Doğru cevabımız Denizli. on birinci soruya bakalım. Bir kutlama dönüşü on altı çocuk en fazla altı yolcu taşıyabilen bir otomobille okula taşınacak. Arabada toplam araba toplam üç sefer yaptığına göre bir serviste okula beş çocuk taşınmış olma olasılığı kaçtır diyor. üç seferde yapacaksak eğer iki durum var zaten. Ya dört, altı, altı yapacağız. Bunun durumları ya da beş, beş, altı yapacağız. Bu sayıların yerleri değişebilir. Yani bu birinci sefer, ikinci sefer üç dersek şu bir, iki, üç diyelim. Sefer sayıları olsun. Ee, şu altı, dört, altı olabilir. altı, altı, dört olabilir. Şurada da beş, beş, altıyı yer değiştirebiliriz. beş, altı, beş olabilir. altı, beş, beş olabilir. Bu durumda e, toplam kaç durum oluşuyor? üç sefer var ve altı farklı durum var. on sekiz durum oluşuyor. Toplam bizden istenen durum ne? Bir serviste okula beş çocuk taşıma olasılığı. Kaç tane bu durumdan var? bir, iki, üç, dört, beş, altı durum var. altı bölü on sekizde bir bölü üç yapıyor. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. on ikinci soruya bakıyoruz. Yukarıdaki şekilde birinci satır haricinde her bir satırda bölmeler bir üstteki satırda bulunan sayıların aralarında asal olup olmadıklarına göre doldurulmaktadır. Örneğe bakarak durumu anlıyoruz ve şöyle diyoruz. otuz, on iki aralarında asal değil küçük olanı yazdım. on altı, yirmi aralarında asal değil küçük olanı yazdım. Ve bu şekilde ilerlediğimde yine burada sekiz, on altı aralarında asal değil ortak bölenleri var. O zaman buradan küçüğünü yazacağım. sekiz yazacağım. sekiz ve on iki aralarında asal değil. O yüzden yine sekiz yazıyorum. Hangisi yanlıştır diyorum. Hepsini doldurduktan sonra hangisi yanlış olduğuna bakıyoruz. Denizli'ye bakıyoruz. yirmi dört sayısının seçilme olasılığı on birin seçilme olasılığından büyüktür diyor. Kaç tane yirmi dört var? iki tane şöyle yirmi dördü görüyorum. Kaç tane satırda e, kutuda on bir var? iki tane de on bir var. Tabii ilk kutulara sayarsak üçe üç olur. Yani olasılıklar eşit oluyor. Birbirinden büyük olmuyor. Doğru cevabımız Denizli oluyor.
on üçüncü soruya bakıyoruz. Afyonkarahisar ilimizin yazılışını oluşturan harfleri bu şekilde yazmışız. Buna göre hangisinin torbadan alınma olasılığı daha fazladır diyor. Ee, şıklara baktığımda sesli harfin yazılı olduğu pembe renkli kart dört tane. Sarı renkli kart, toplam sarı renkli kart dört tane var ondan da. Sessiz harfin yazılı olduğu mavi renkli kartlardan da dört tane var. Sesli harfin yazılı olduğu kartlardan ise altı tane var. Bu durumda daha fazla olan Denizli oluyor. on dördüncü soruya bakalım. Aşağıda verilen şekil birde örnekte oya ok ile gösterilen sıraya baktığında yeşil ve kırmızı binaları görebildiğinden isminin yanına görebildiği bina sayısı yazılmıştır. Oyanın yanına iki yazılmış. Gördüğümüz bina sayısını yazıyoruz. Zemindeki her bir bölmede yer alan harf yerine bölmedeki binanın kaç katlı olduğu yazılacağına göre bu sayılarla oluşturulan üslü ifadenin değeri nedir diyor. Şekil ikiye baktığımızda iki, üç ve dört katlı binalar yerleştirilmiş, hangi kişilerin ok yönünde kaçar bina gördükleri verilmiştir diyor. Buna uygun şekilde yazıldığında Oya mesela sadece bir bina görmesi için en yüksek binanın ilk gördüğü bina olması olabilir. Olası bir durum. Yani buraya dört katlı bina yazabiliriz. Onur'un da tek bir bina görmesi için bundan sonra gelenlerin daha küçük olması gerekiyor. Tabii Okan'ın buradan üç bina birden görmesi için sıralı gelmesi gerekiyor. iki, üç, dört olabilir. Bu üç olur burada. Sonrasında yine e, buranın da dört, üç, üçten küçük bir sayı iki olma durumu var diyoruz. Ve sayıları, harfleri yerine yazıyoruz. Görmüş olduğunuz e, şuradaki ifadede A üzeri B üzeri C yazacağız. A nedir? dört. B nedir? iki. Üzeri C üç. Bu şekilde yerine yazıyoruz. Hepsini tek tek. Burayı düzenleyince iki üzeri on iki çarpı üç üzeri iki bölü iki üzeri yedi geliyor. Şunlar gidiyor. iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki geliyor. otuz iki çarpı dokuzdan da iki yüz seksen sekiz geliyor. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. on beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki cisim dikdörtgenler prizması biçimindeki beş özdeş kibrit kutusunun birleştirilmesi ile elde edilmiştir. Bu kibrit kutularından birinin şekilde gösterilen ayrıtın uzunluğu iki x artı dört santimdir diyor. Ee, iki x artı dördü üç ile çarptığımızda şurası komple altı x artı on iki çıkıyor. Bunu da ikiye böldüğümüzde bir uzun kenarını buluyoruz. Bu da üç x artı altı oluyor. Şurası iki x artı dörtü zaten. Bu kenarımız ne oluyor? beş x artı on.
Diğer kenarımız altı x artı on iki idi. Alanını istemişti benden. beş x artı on ile altı x artı on iki çarptığımda sabit terim yüz yirmi gelecek. E, ortaki terim de yüz yirmi x olacak. Bu durumda doğru cevabımız Denizli oluyor. on altıncı soruya bakıyoruz. Aşağıda Ekrem'in üzerinde sayılar yazan ard arda sıralanmış oyun küpleri var. Ekrem her hareketinde yan yana olan iki küpün yerini değiştirerek ardışık iki küp üzerindeki sayıların aralarında asal olmasını istiyor. Buna göre en az kaç küpün yerini değiştirmelidir diyor. Burada on beş, yirmi bir ve kırk dokuz üçünün de ortak böleni var. Daha doğrusu ikili ikili olarak. Yani yirmi ile kırk dokuzun yedi ortak böleni var. on beş, yirmi bir üç böler. Şunların yerini değişirsek şurada yirmi beş, burada kırk dokuz olursa <clears throat> yine e, şurada on beşte yirmi birin yan yana olmasını istemiyoruz. Şunların da yerini değişirsek buraya on yedi, buraya on beş geldiğinde ard arda olan tüm küpler aralarında asal oluyor. Bu durumda kaç küpün yerini değiştik? iki, dört tane küpün yerini değiştik. Doğru cevabımız Bursa. on yedinci soruya bakıyoruz. Berat'ın arsası kare şeklinde olup iki x kenar uzunluğu iki x metreymiş. Ömer'in arsası dikdörtgen şeklinde olup kısa kenarı x eksi altıymış. Berat arsasının ortasına kare şeklinde bir ev yapmış. <clears throat> Bu evin uzunluğu on iki metreymiş. Ee, kare ise şöyledir. dört x kareden dört x kare toplam arsasının alanıydı. yüz kırk dört çıkarınca bu geriye kalan bahçe kalıyor. Bu bahçe neye eşitmiş? Ömer'in arsasının alanına eşitmiş. Ömer'in arsasının uzun kenarına A diyelim. Zaten bizden onu istiyordu. A çarpı x eksi altıya eşitmiş bu. Şurayı çarpanlarına ayıralım. Bu nedir? iki kare farkı iki x eksi on iki, iki x artı on iki diyebiliriz. Şurayı iki parantezine alsak x eksi altı çarpı şurayı da yine x artı altı şeklinde ayırabiliriz. A çarpı x eksi altı idi burası. X eksi altı ile şu x eksi altı gider. Geriye ne kalır? A eşittir dört çarpı x artı altıdan A eşittir dört x artı yirmi dört gelir. Doğru cevabımız Denizli. on sekizinci soruya bakalım. Ertuğrul alanı otuz iki x kare artı kırk sekiz x artı on sekiz santimetre kare olan dikdörtgen şeklinde kartonu diyor. ikiye bölmüş. Kare şeklinde ikiye eş parçaya ayırdığına göre şunu ikiye bölüyoruz. Ne kalıyor? Bir tanesine on altı x kare artı yirmi dört x artı dokuz kalıyor. Bu da bir tam kare ifadedir. dört x artı üçün tam karesidir. Demek ki buradaki bir karenin bir kenarı neymiş? dört x artı üçmüş. Diğeri de aynı şekilde olacak. Kaç tane oluyor bundan? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var.
altı çarpı dört x artı üç ne yapar? yirmi dört x artı on sekiz yapar. Toplam çevresi buymuş. Bundan yirmi dört x artı on sekizi çıkarırsak altı x eksi iki kalır. Bize sorduğu kısım neydi? Soru işareti gösterilen yeri sormuş. Ee, bundan iki tane var. Buraya A dersek bir tane de burada var aynı uzunluktan. ikiye bölüyoruz ve üç x eksi bir buluyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. on dokuzuncu soruya bakalım. Yusuf şekil birdeki dikdörtgeni K doğrusunda katlıyor. Sonra şekil ikideki gibi oluşan iki katlı karenin içinden karenin tüm kenarlarına değecek şekilde dört santimetre yarıçaplı bir daireyi kesip atıyor. Ve şekil üçte parçaları elde ediyor. Yusuf elde ettiği bu parçaları yukarıdaki şekilde birleştirerek süslemesini tamamladığında e, boşlukların alanını sormuş bize en sonunda. Oluşan boşlukların alanı. Peki bakalım. Şuradaki bir karenin şöyle bir tanesinin alanı nedir? Bir kenarı dört, yarıçap dört olduğundan şöyle on altı. Peki buradaki bir çeyrek dairenin alanı nedir? Hepsi dördün karesi pi çarpı r kareden on altı pi. Ee, çeyreği dört pi olacak. on altı eksi dört pi bulduk. Şuradaki bir e, sarı alanı öyle söyleyeyim. Peki bundan kaç tane var? sekiz tane var. sekiz çarpı on altı eksi dört pi ne yapar? yüz yirmi sekiz eksi otuz iki pi yapar. Bu yüz yirmi sekiz eksi otuz iki pi e, elde ettiğim bu sarı kağıtların toplamı. Şu dikdörtgenden çıkaracağım. Görmüş olduğum dikdörtgenin şurası dört. Şurada dört tane dört var. on altı. Alanı altmış dört yapar. altmış dörtten şu yüz yirmi sekiz ve otuz iki pi'yi çıkartıyorum. Şurası artı olacak. otuz iki pi eksi altmış dört gelecek. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. yirminci soruya bakalım. Ömer A noktasından P noktasına beş saniyede ulaşırken Yusuf aynı mesafeyi yedi saniyede koşmaktadır. Ömer ve Yusuf'un hızlarını değiştirmeden sırasıyla A ile P, B ile P noktaları arasında koşarak gidip gelmekte. Ömer A noktasından Yusuf da B noktasından aynı anda harekete başladığına göre kaç saniye sonra üçüncü kez penaltı noktasında buluşurlar diyor. Ee, biri beş ve biri yedi ise şöyle diyeyim. İkisinin ekoku otuz beş olacak. otuz beş saniyede bir. İkisi aynı noktadan gitmiş olsaydı otuz beş saniyede bir karşılaşacaklardı. Ee, ama aynı noktadan gitmiyorlar. otuz beş saniye çarpı iki yetmiş saniye sonra ilk karşılaşması olacak. Ardından üç defa bunu e, Yapmalarını istiyoruz tekrar. Yani artık aynı noktaya geldikten sonra tekrar otuz beş çarpı üç, üç kez karşılaşması yüz beş buradan ekliyoruz. Toplam yüz yetmiş beş saniye geçiyor. Doğru cevabımız Ceyhan oluyor.